Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım hayata dair her şey senin adına olumludur. Beni soracak olursan bomba gibiyim. Tekrardan borsa serüveni ile kaldığımız yerden Bismillah dedik. Sevgili dostum, ilk defa kanalda karşılaştıysak her hafta sonu Borsa İstanbul'daki hisse senetleri üzerine teknik analizle alakalı birkaç kelime eşliğinde çizimler yapmaya, hayaller kurmaya çalışıyorum. Burada paylaştığım bilgiler kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Sadece eğitim amaçlı. Benim amacım sana teknik analizin temel prensiplerini öğretmek. Borsa İstanbul'daki hisse senetlerinin fiyat eşliğinde oluşturduğu grafikleri yorumluyorum. Bu konuda ben sana sadece rehberlik edebilirim. Dolayısıyla yatırım yapmadan önce kendi temel ve teknik araştırmanı yapman kesinlikle ve kesinlikle senin finansal kayıplarla karşılaşmaman için çok önemli bir konu. Yani kısaca benden veya bir başkasından gördün diye borsada işlem açma, işlem kapatma. Kendi analizini kendin mutlaka yap. Bu bir dost tavsiyesi. Diğer bir ricam, kanala abone olman, etkileşim adı altında yorum yapman, beğeni yapman gerçekten çok değerli ve önemli. Eğer Twitter'ın var ise bence olmalı. Twitter'dan da takip edersen çok makbule geçer. Lafı fazla uzatmadan sevgili dostum başlayalım. Bismillah diyelim. Sevgili dostum, önümüzdeki hafta için ikinci teknik analizini yapacağımız hissemiz Nurol Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Tabii sonunda gayrimenkul yatırım ortaklığını duyunca, namı değer GYO'yu duyduğunuz zaman hayır seslerini <laughs> duyar gibiyim. Ama şöyle söyleyeyim, yabancının topladığı hisseler aralarında bu da var. Gayrimenkulleri topluyorlar. Biz ne kadar sevmesek de. Şimdi dostum, Nurol Gayrimenkul Yatırım adına konuşmaya başlayalım. Günlük zaman periyodunda grafiğimizi açtığımız zaman ne yapıyorduk? Biz bu trendin yönünü inceliyorduk. Baktığımız zaman trendimizin yönünün bizim için iyi olduğunu görüyoruz. Nereden görüyoruz? Sevgili dostum bak, bu birinci temas noktası. Burası ikinci temas noktası ve burada sevgili dostum sen de görüyorsun ki gün sonunda düşen fiyat trendini kırmış ve üzerinde kapanış yapmış. Yani pozitif yönde işlem yapmaya devam edecek gibi görünüyor. Şimdi hissemizin trend yönüne baktığımıza göre burayı bir temizleyelim. Sevgili dostum, şu kısımda sen de sanırım benimle aynı şeyi düşünüyorsun. Bakıyorsun ve diyorsun ki hocam burada sanki bir fincan kulpa gidiyor bu arkadaş. Nasıl? Her zaman yaptığımız gibi şu kısımları şekildeki gibi fincanımızı çizdik. Diğer fincan kulp kısmını çizdiğimiz zaman biraz da büyütürsek daha net görme şansımız olacak. Şöyle yaptığımız zaman bakıyorsun ve diyorsun ki evet hocam bu arkadaş bir fincan kulpa gidiyor. Aynı zamanda bak sevgili dostum, kısada düşeni kırmak üzere diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Yani ben hatta fiyat olarak şöyle yapalım. Kısada 7.79 TL üzerinde kapanış yaptığı an ne olacak bu? Kısa periyotta düşen fiyat trendinde kırmış olacak. Uzun periyotta zaten kırdığını gördük. Peki sevgili hocam, bu işlem silmeyeyim, hatta şöyle uzun vadede önce bir fiyat beklentisine bakalım. Ondan sonra devam edeyim. Önce kulpu tamamlar ise boyun çizgisine geldik. Buradan da kırdığını tahmin ettik. Ne olacak? Bakalım kısada 13.05 gibi bir fiyat beklentisi oluşacak ilk başta. Sonraki fiyat beklentisine bakalım. Sevgili dostum, şekildeki gibi kırar ise bunu da buraya ekledik ve dedik ki bu da 14.31 gibi bir fiyat beklentisi olur. Peki ben şunları temizlesem ve desem ki bak sevgili dostum, şurada bir tane formasyon oluşmak üzere, nedir bu formasyon diye sorsam sen herhalde dersin ki hocam bu aslanlar gibi bir tane tobo oluşturmak üzere. Tobo dediğimiz olay ters omuz baş omuz formasyonudur hocam diye eklersin. Doğru mu? Evet. Nerede oluşturacak? Sevgili dostum şurada bakalım. 7.74'te Tobo'nun neyini görecekmişiz? Fiyat kırılımını. Kırılım noktamız neymiş? 7.74 olarak belirledik. Şu kısmı silelim. Peki bu oluşursa ne olur hocam? Bakalım. İki tane fiyat beklentimiz var. 13.05, 14.31. Derinliğimizi alalım. Kırdığı an neyi bekleyecekmişiz biz? Sevgili dostum, kısada 10.03 fiyatını bekleyecekmişiz. Peki bunların ben şuradan işleme girsem, birinci fiyat %31'lik bir kar marjı, ikinci fiyat %71'lik bir kar marjı, üçüncü fiyat %88'lik bir kar marjı var. Sen de benim gibi bunu görüyorsun. Peki bu işlemlerin gerçekleşebilmesi adına hocam ne yapıyorduk? İndikatörlerle hayallerimizin doğruluğunu veya doğru olabilmesini test ediyorduk. Bu indikatörlerimize bakalım. İlk açacağımız indikatör sevgili dostum üstel hareketli ortalama. İki tane indikatörünü açıyoruz. EMA dediğimiz kardeşten iki tane açıyoruz. Bu EMA dediğimiz olaylara baktığınız zaman mavi çizginin üstel hareketli ortalama yani EMA 9, turuncu çizginin ise üstel hareketli ortalama 21 yani EMA 21 olduğunu görüyoruz. Sevgili dostum, kitaplarda şöyle yazıyor. Diyor ki hareketli ortalamalarda kısa periyotlu hareketli ortalama uzun periyotlu hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı doğru keser ise, mesela şuradaki gibi keser ise bu bizim için bir al sinyalidir. Peki test edelim. Hocam 6.33'ten kesmiş. Nereye kadar götürmüş? Vallahi hocam şöyle küçültürsem daha net görürüz. 8.73'e kadar götürmüş. Peki ne kadarlık bir kar marjı vermiş? Bakalım. Biz buradan işleme girmiş olsaydık. Sevgili dostum %30'luk bir kar marjı vermiş diyebilirdik. Peki bu günlük periyotta kesişmiş mi? Evet hocam kesişmiş. Bak burada. 4 saatlikte çok daha net görebilirsin kesişimin burada olduğunu ve devam ettiğini. Peki sevgili hocam üstel hareketli ortalamalara baktık. Bir de müsaadenle burayı temizleyelim. Neye bakalım? Diyelim ki basit hareketli ortalamalara bakalım. Basit hareketli ortalamalardan 50 ve 200'ü açalım. Basit hareketli ortalama 50 ve 200 için önce maviye bakalım. Basit hareketli ortalama 50. Turuncuya baktığımız zaman basit hareketli ortalama 200 olduğunu biliyoruz. Günlük periyoda alalım. Sevgili dostum, günlük periyoda aldığımda şekildeki gibi bakın bir golden cross oluşturmak üzere mi? Evet, bir golden cross oluşturmak üzere. Peki golden cross dediğimiz olay nedir sevgili dostum? Şuradan şöyle yapar isek. Golden cross dediğimiz olay basit hareketli ortalama 50'nin basit hareketli ortalama 200'ü aşağıdan yukarı doğru kestiğinde oluşan kesişimin özel adı. Altın koşu, muhteşem yüzyıl artık ne olarak değerlendirir ise. 4 saatlik zaman periyoduna geri geçeyim. Sevgili dostum, 4 saatlik zaman periyodunda bakıyoruz. Şimdi buraları temizledim. Diyorum ki sevgili dostum, bu hayallerimin gerçekleşebilmesi için iki tane daha indikatöre bakıyordum. Neydi bu indikatörlerden bir tanesi RSI, diğeri MACD. Buyurun beraber açalım. RSI ve MACD indikatörlerimiz için kitaplarda bize şunu söylüyor. Diyor ki RSI 30 ile 70 aralığında olacak. Yeterli mi? Değil. Alım yönlü işlemlerin arttığını bilebilmemiz için RSI'nin 50'den büyük olması bizim için her zaman değerlidir. Bakın Twitter'dan takip ediyorsanız günlük taramalara atıyorum. TradingView üzerindeki günlük taramalar. Bazılarına yazıyorum isim olarak. Diyorum ki RSI büyüktür 50 taraması.
gibi düşünün. RSI'mızın değerine baktık, 71. Bu bizim için hafif bir sıkıntı. Kripto tarafında 70'in üzerinde olması istenir, daha çok iştahlı. Ama borsa tarafında 70'in üzeri genelde kar realizasyonunun olduğu anlamına gelir. Şimdi sevgili dostum, bir de şurada gözüme çarptı, senin de gözüne çarpmıştır. Bir buraya bakalım. Bakın, bir de şuraya bakalım. Bunun ne olduğunu söylerseniz memnun olurum. RSI'dan sonra MACD'ye bakalım. Buyurun beraber açalım. MACD'de hareketli ortalamalar gibi iki tane çizgiden oluşuyor. Bunlardan bir tanesi mavi, bir tanesi turuncu. Mavi çizgi MACD level, turuncu çizgi MACD sinyali temsil etmekte. Sevgili dostum, mavi çizgi, turuncu çizgi aşağıdan yukarı doğru keser ise şekildeki gibi. Bu senin benim için bir al sinyalidir. Şimdi senle benim fikirlerim örtüşüyor ise, yani sen kendi yaptığın teknik analizler doğrultusunda eğer ki diyorsan benim fikirlerimle hocam senin fikirlerin örtüşüyor ve senin anlattıkların bana sadece bir rehberlik niteliğinde bir mum ışığı olur demen lazım. Çünkü sen kendi temel ve teknik analizini yaptıktan sonra ikinci bir şahsa güvenmekle mükellefsin. Herhangi bir finansal kayba uğramamak üzere kendi analizini kendin yapmak zorundasın sevgili dostum. İzlediğin, dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. YouTube'dan abone olur, Twitter'dan takip edersen emeğime saygı, kadir şinaslık olarak değerlendiririm. Şimdiden teşekkür ediyorum. YouTube'dan abone olduğun, Twitter'dan takip ettiğin için. Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol.